Bazı animeler vardır. Onları ilk kez izlediğinde kaç yaşında olduğunu bile hatırlamazsın. Ama nerede olduğunu çok iyi hatırlarsın. Çocuksundur, oda loş. Televizyonun ışığı odaya vurur. Ses birazcık kısıktır çünkü herkes uyuyordur. Ama sen hala uyanıksındır. Çünkü ekranda bir şey vardır. Adını bile tam okuyamadığın ama gözünle gördüğünde işte bu benim çizgi filmim gözüyle bakarsın. O zaman anime olduğunu çok fazla bilmezsin. İşte bu Hellsing'tir. Bu anime çocuklara göre değildi. Zaten çocuklar için de yapılmamıştı. Ama bazı geceler vardı. Perşembe günleri M T V'de çıkardı. Çok iyi hatırlıyorum. Karanlık bizi çağırıyordu. En azından ben beni çağırdığını zannediyordum. Silah sesleri beni rahatsız etmezdi. Kan da rahatsız etmezdi. Bir vampir sahneye girerdi. Acele etmeden, kendinden emin. Sanki zamanı değil de bizim kalbimizle kontrol ediyormuş bir hissi verirdi. Hellsing bir aksiyon animesi değildi. Bir macera hiç değildi. O gecenin karanlık bir animesiydi. Ve ben ne izlediğimi az çok bilirdim. Ama bu kadar emin değildim şu anki halime göre. Ama şunu hissediyordum. Bu hikaye benimle konuşmuyor. Beni izliyor. Aradan yıllar geçti. Renkler değişti, animeler hızlandı, sesler yükseldi. Ama Hellsing hala aynı olduğu yerde duruyor. Soğuk, sessiz ve sabırlı şekilde. Çünkü bazı hikayeler büyüdüğümüzde değil, yalnız kaldığımızda anlam kazanır. Bu videoda bir anime incelemesi yapmayacağız. Çocukluğumuzun gecesinde açık kalan bir televizyona yeniden bakma cesareti. Ve şimdi dostlarım, ışıkları biraz daha kısalım. Çünkü Hellsing ancak karanlıkta anlatılır. Öncelikle Hellsing'in T V animesi neydi? Ona bir bakış atalım. Burada Hellsing'in mangasına değinmeyeceğim. Burada benim çocukluğumda M T V'de yayınlanan T V animesi vardı. Onu anlatacağım sizlere. Çünkü diğerleri değil, bu bende çok fazla iz bıraktı. Ve bu kıyıda köşede kalmış bir anime benim gözümde. Onun için onu birazcık gün yüzüne çıkartacağım. Belki benim gibi birkaç kişi de bundan etkilenir. Bu karakterlerden etkilenir en azından. Mangadan bir kopan lanet aslında. Hellsing'i anlamak için önce şunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu anime tamamlanmış bir hikayeden doğmadı. O yarım kalmış bir kaynaktan beslenen bir karanlıktı aslında. iki bin bir yılında yayınlanan Hellsing televizyon serisi Kyoto Hirono'nun bir mangasından yola çıkılmıştır. Ama bu manga henüz yolun başındaydı. Hikaye ilerlemeden anime yayına girdi ve bir noktadan sonra önünde bir harita kalmadı. Çoğu yapım bunu bir felaket olarak görür. Ama Hellsing için bu durum kaderin ta kendisiydi. Çünkü Hellsing'in televizyon serisi şunu yapmadı. Mangayı hızlıca özetlemedi.
Gürültülü bir final yazmadı. Onun yerine durdular. Kendi karanlığına bıraktılar seriyi, yani akışa bıraktılar. Bu yüzden bu animeyi izlerken bazen bir şeylerin eksik olduğunu hissedersin. Ben o zaman da hissediyordum. Tekrardan bu yaşımda da hissettim. Aradan yirmi küsür sene geçmiş. Ben bunu izlediğimde on yaşında falandım yani. Sanki anlatılmayan sahneler varmış hissi oluyor insanda. Sanki bazı soruları bilerek cevapsız bırakmışlar gibi. Tabii bunları tekrar izleyince fark ediyorsun. O zaman aksiyonun heyecanına kapılıyorsun. Ve işte tam da burada Hellsing farklılaşıyor. Diğerlerinden farklılaşıyor. Hellsing aslında anlatmadıklarıyla konuşuyordu. Televizyon serisi hikayeyi anlatmak yerine bir atmosfer inşa etmeyi seçti. Karanlık bir Londra sokakları, sessiz kiliseler, uzun bakışlar ve kısa cümleler. Bu anime bize sanki bir şeyler anlatıyor gibi. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Sadece hissetmen yeterli demek istiyor aslında. Mangadan kopan bu yol bir yandan da Hellsing'i kusurlu yapıyor. Ama aynı zamanda da diğerlerine göre onu eşsiz kılıyor. Çünkü bu seri ne tam olarak manganın hikayesidir ne de klasik bir televizyon uyarlamasıdır. O yarım kalmış bir lanetin ekrana yansıması gibi. Ve belki de bu yüzden yıllar sonra bile ben hatırladığımda en azından sahneleri değil, o duyguyu hatırlıyorum. Gelelim animenin asıl karakterine. Alucard, ölümsüzlüğün laneti. Alucard Hellsing evreninde bir karakter değildi, o bir olaydı. Sahneye girdiği anda hikaye dururdu. Çünkü anlatı artık onun etrafında dönerdi. O Hellsing organizasyonunun en büyük silahıydı. Kraliçeye değil, ahlaka değil, sadece Intrigan Hellsing'in emrindeydi. Ama bu bağlılık sadakatten çok kabul edilmiş bir mahkumiyet gibiydi onun için. Alucard'ın gücü tartışılmazdı. Kurşunlar ona işlemezdi, ölüm onu tanımazdı. Ama Hellsing'in televizyon serisi, ki bundan sonra da televizyon serisi demeyeceğim, direkt Hellsing diye devam edeceğim. Çok uzun oluyor çünkü. Bu gücü asla bir gösteriye dönüştürmezdi. Çünkü Alucard gücünü keyiften alan bir tanrı değil, gücün altında ezilen bir hayaletti aslında. Ölümsüzlük bir armağan değildi. Alucard için bitmeyen bir cezadı. Peki bu karakterin psikolojisi neydi? Gücün ardındaki boşluk neydi? Yani ona bakış atacağız. Alucard çok fazla konuşmazdı. Çok uzun monologlar yapmazdı. Ama sustuğu anda izleyici şunu anlardı. O yaşamak istemiyor. Sadece ölmeyi unutmuş. İnsanlığını kaybetmiş bir varlık değildi Alucard. İnsanlığını hatırlamaya zorlanan bir varlıktı. Belki de bu yüzden insanlara yukarıdan bakan, canavarları küçümseyen ama en çok da kendinden nefret eden ama bunu hiçbir şekilde belli etmeyen birisiydi. Çünkü ne insan olabiliyordu ne de gerçekten bir canavar olabiliyordu. Peki onun felsefesi neydi? Canavar olmayı seçmek miydi?
Alucard'ın dünyada en ağır suçu canavar olmamaktı belki de. Ya da ona göre canavar olmaktı. Ama bunu bilinçsizce yapmak. Bu yüzden zayıf vampirlerden nefret ediyordu. Bu yüzden insanlıktan kaçanları da hor görüyordu. Çünkü ona göre bir canavar olacaksan bunun bedelini de taşıyacaksın. Bu felsefe aslında kendine yönelikti. Alucard kendi seçiminin cezasını yüzyıllar boyunca çekmek zorundaydı. Alucard'ın sembolizmi aslında Dracula'dan geliyor. Zaten tersten yazıldığında da Dracula ismini göreceksiniz. Ama bu zekice bir kalem oyunu değildi. Bu karakterin özüydü. Bram Stoker'ın bir mirasıydı. Batı gotikliğinin bir kökenleriydi. Romantik değildi. Lanetli bir vampirdi ama o. Televizyon serisindeki Alucard efsaneleşmiş bir Dracula figürünün gölgesi gibiydi. Bu hikayede Dracula yoktu. Onun yerine hayatta kalmış bir utanç vardı. Alucard'a göre tabii. Alucard bu evrende yenilmezdir. Ama asla özgür değildir. Alucard Hellsing'deki en trajik karakterdi. Seras Victoria, İnsan kalma mücadelesi. Seras Victoria Hellsing evreninde bir efsane olarak girmedi. Bir asker olarak da girmedi. O bir korkak olarak girdi. Bir polis memurdu evet. Eli silah tutuyordu evet. Ama kalbi hala insandı. Ve tam da bu yüzden Hellsing dünyasında, yani o evrene ilk girdiğinde, ilk çatışmaya girdiği andaki bölümde yani o anda kırıldı o. Alucard tarafından vampir yapıldı. Onun için bu bir kurtuluş değildi. Zoraki bir geçişti. Seras'a seçenek sunulmadı. O sadece hayatta kaldı. Ama bu hayatta kalması onun için başka bedeller getirdi. Seras ölmedi ama eskisi gibi de hiçbir zaman uyanmadı. Seras'ın dönüşümü çok yavaştı. Gösterişli değildi. Kan içmek güç kazandırmıyordu ona. Aksine ona bir yük bindiriyordu. Vicdan azabı, kimlik kaybı, kendine yabancılaşma yüklerini taşıyordu üstünde. Seras için vampirlik bir lanet gibiydi, bir işgal gibiydi. Kendi bedeninde misafir olmak gibiydi. Seras geceleri avlanmaz. Gecelerden kaçardı. Peki onun felsefesi neydi? Hellsing evreninde güç canavar olmaktan gelir. Ama Seras bu yolu reddediyor. Kan içmeye geciktiriyordu. Gücü kabul etmemek istiyordu. Korkuyu bastırmaya çalışıyordu. Çünkü onun için insan kalmak zayıflık değildi. Bir başkalaşmaktı. Seras canavar olmayı reddetti. İnsan kalmayı seçti. Bu yönüyle Seras, Alucard'ın tam karşıtıdır. Alucard geçmişte insan olmayı reddetmişti. Seras ise hala ona tutunuyordu. Seras ne tam bir vampirdi ne de tam bir insandı. O arada kalmış araflardan biriydi. Aslında insanı da en büyük yakan şey arafta kalmak. Ne olduğunu bilmemek, neye karar vereceğini bilmemek en büyük cezadır. Gözleri karanlığa alışmıyordu. Elindeki silah ona ağır geliyordu.
Sessizlik ona iyi gelmiyordu. Televizyon serisinde birazcık kırılgan, yalnız, sessizdi. Başlangıçta tabii. Seras bu evrende güç değil, vicdanı temsil ediyordu. Seras Victoria, Hellsing'in en güçlü karakterlerinden birisi değildi. Ama en iyi insan olanıydı. Ve bu yüzden izleyiciler, yani biz onunla korkardık, onunla utanırdık, onunla sessizleşirdik. Ve geldik diğer karakterimize. Integra Hellsing. Kontrol, disiplin ve inançsız bir irade. Integra Hellsing bu evrende gücü elinde tutan bir kişiydi. Ama gücü kullanan değildi. O gücü zapt eden kişiydi. Henüz çocuk yaşta Hellsing operasyonunun başına geçmek zorunda kalmıştı. Etrafı tehditlerle, ihanetlerle ve en korkuncu kendi soyunun mirasıyla çevrilmişti. Integra'nın büyüme şansı yoktu. Aslında burayı şöyle söyleyebiliriz. Integra'nın çocuk olma şansı yoktu. Çünkü birisi çocukluğunu yaşayamazsa hiçbir zaman da büyüyemez. O doğrudan sert olmak zorunda kalmıştı. Integra için çocukluk çoktan kapanmış bir kapıydı. Ve o evreye geçip direkt büyüme evresine geçtiğinden kaynaklı sert mizaçlı bir kişi olmuştu. Peki psikolojisi neydi? Böyle birinin psikolojisi çok da fazla sağlam olmaz. Tahmin edebiliyorsunuz. Integra'nın sesi sakindi. Bakışları netti. Ama bu soğukkanlılık duygusuzluktan değil, hayatta kalma içgüdüsünden doğuyordu. Duygu göstermek onun için bir zaaftı. Tereddüt etmek ise ölüm getiriyordu. Merhamet ise kontrol kaybını getiriyordu. Bu yüzden her zaman emir veriyor, hiçbir zaman geri adım atmıyor ve hiçbir şeyi sorgulatmıyordu. Kendi doğrusu kendi bildiği şeydi. Integra'nın en büyük korkusu da canavarlara karşı değildi. Kontrolsüz kalmaktı. Hellsing dünyasında herkes bir şeye inanırdı. Vampirlerin gücüne, canavarların içgüdüsüne, insanların kurtuluşuna. Ama Integra ise bunların hiçbirine inanmazdı. Tanrı'yı silah yapar, haçı bir araç gibi kullanır, kutsal kavramları savaş ekipmanlarına dönüştürür. Integra için kutsal olan şeyler tapınılacak şeyler değildi, kullanılacak şeylerdi. Bu onun inançsız olduğunu göstermiyor bu arada. İnancı reddetme biçimiydi. Onun daha doğrusu inandığı şeyler gördüğü, elinde tuttuğu, kontrol ettiği şeylere inanıyordu. Integra'nın ironisi şuydu. Canavarları kontrol ediyordu. Evet. Ama kendisi de insan kalmak için savaşıyordu. Alucard'ı zincire vurdu. Ama aynı zamanda da onun bir aynasıydı. Integra Alucard'ı kontrol ederek kendi karanlığını da dizginliyordu. Integra Hellsing bu hikayede kurtarıcı değildi. Ama düzenin tek sahibiydi.
Ve bazen düzeni korumak canavar olmaktan daha beterdir. Peki kötü karakterler bu dizide neydi? Onlar bozulmuş aynaydı. Hellsing televizyon serisinde kötü olanlar saf karanlıktan doğmuş varlıklar değildi. Onlar birer uçtur. Bir yol ayrımında yanlış tarafa sapmış insanlardır. Bu yüzden Hellsing'in düşmanları yenilmesi gereken birer figür değil. Onlar birer levhaydı. Bu evrende kötüler başkalarına değil, kendilerine yenilmiş olanlardır. Vampirlere örnek veriyorum. Gücü taşıyamayan onlar. Alucard'a göre tabii. Daha fazla güç istiyorlar ama bedelini de ödemek istemiyorlar. Canavar olmayı birazcık romantizm olarak gösteriyorlar. Alucard'ın nefreti buradan geliyor aslında. Zayıf vampirler onun gözünde birer hakarettir. Çünkü onlar gücü bir kaçış olarak görür. Karanlığa sığındığını zannederler ama aslında aydınlık tarafta kalmak isterler. Ama Hellsing evreninde karanlık asla saklanacak bir yer değildir. Çünkü arkanızdan Alucard gelir. Bu düşmanların ortak noktası şuydu. Acıdan kaçmak, sorumluluktan kaçmak, insan olmaktan kaçmak. En beteri zaten bu. Onlar birer canavar değil. Canavar olmayı kolay bir yol sanan aslında insanlar. Hellsing'de kötülük güçle değil, korkuyla beslenir. Hellsing'in kötülerinde sık sık şu düşünce vardır. Özgür olmak için insanlıktan vazgeçmeliyim. Ama anime bunu tersini söyler bize. İnsanlıktan vazgeçmek özgürlük değil, bir teslimiyettir. Bu yüzden karakterler abartılıdır, dengesizdir ve gürültülüdür. Bu gürültü Alucard'ın sessizliğinde boğulur. Hani bir ayna dedik ya, o ayna aslında Alucard'ın aynasıydı. Kötü karakterler Alucard'ın başka bir ihtimalidir. Eğer daha zayıf olsaydı, Alucard için söylüyorum, daha korkak olsaydı, daha az bedel ödeseydi, Alucard ne düşünürdü düşmanlar hakkında? Bu düşmanlar Alucard'ın yaşayamadığı hayatların çarpık bir yansımasıdır. T V serisi için söylüyorum, bu çarpışmayı, bu çatışmayı sadece fiziksel olarak göstermiyor. Bir ruhsal bir çarpışma gösteriyor. dokuz on yaşımdayken bunu çok anlayabilecek kapasitede değildim ama tekrar izleyince bunu daha iyi anlıyorsun. Peki genel olarak bu animenin felsefesi ne? Canavar kim? Hellsing vampirlerle ilgili bir anime değil bu arada. Genel manada için söylüyorum. Konu, kon-, konusu olarak evet, vampirleri de konu alıyor. Dini motifleri de konu alıyor. Bir karanlığı da konu alıyor. Silahlarla, savaşlarla, kanla ilgili de değil. Hellsing tek bir soruyu soruyor. Canavar kim? Bunu Monster animesinde de gördük. Onu da yukarıdaki karta bırakıyorum. Mutlaka izlemenizi öneririm. Hem videoyu hem de animeyi. Bu evrende canavarlar dişleri olanlar değil, ölümsüz olanlar da değil. Geceleri yürüyenler hiç değil. Gerçek canavar seçim yapanlardır. Hellsing'de kötülük doğuştan gelmez. Karanlık seçilir. İnsanlık ve seçim. Bu ikisi arasında kalıyorlar. Daha doğrusu insanlık ve canavar.
Hellsing evreninde herkes bir yol ayrımındadır. Anlayacağınız. İnsan olarak kalmak, canavar olarak kalmak. İnsan olarak kalmak zor yolu seçmektir. Canavar olarak kalmak kolay yolu seçmektir. Çünkü canavar olmak acıyı susturur, sorumluluğu siler, vicdanı öldürür. Ama animede bunu şu şekilde söylüyor bize. Vicdanı olmayan bir güç özgür değildir. İçi boştur. Seras bu boşluğu reddetti. Alucard bunun içine düştü. Integra ise onu kontrol etmeye çalıştı. Diğer bir felsefesi güç. Bir kurtuluş mudur? Hellsing'de güç hiçbir zaman kurtuluş getirmez. Alucard ne kadar güçlü olursa olsun geçmişten kurtulamaz. Vampirler güç kazandıkça daha hızlı yok olur. İnsanlar silahlandıkça daha çok korkar. Bu evrende güç yarayı kapatmaz, sadece daha fazla derinleştirir. Hellsing'de inanç kutsallaştırılmaz. Aksine onu sorgulatır. Haç vardır evet. Kutsal mermiler de vardır. Kiliseler de vardır. Ama merhamet yoktur. Peki insan olarak kalmak nedir burada? Direnmektir. Hellsing'in felsefesinin özü şudur. İnsan kalmak pasiflik değildir. İnsan kalmak karanlığa direnmektir. Seras'ın gücü buradan gelir. Integra'nın sertliği de belki buradan doğar. Alucard'ın trajedisi de belki buradan gelir. Çünkü o insan olmayı reddediyordu. Ona da direniyordu yani. İnsan olmak bu evrende en zor roldür. Hellsing cevap vermez. Hellsing rahatsız eder. Bu yüzden benim için unutulmazdı. Peki geldik psikolojik katmanlara. Sessizlik, yalnızlık ve kimlik. Hellsing serisini hatırladığınızda aklınıza gelen sahneler olmayabilir. Belki bir diyalog da aklınıza gelmez. Ama şunu hatırlayabilirsiniz. Sessizliği. Bu animede çok fazla konuşma yoktur. Boşluklar konuşur burada. Karakterler çok fazla konuşmaz. Konuşsalar bile asıl anlattıkları şeyler gizli kalır, saklı kalır. Uzun bakışlar vardır, yarım kalan cümleler vardır, bitmeyen geceler vardır. Hellsing'de sessizlik bir duraklama değildir. Bir itiraftır. Bu sessizlik izleyiciyi rahatlatmaz. Aksine huzursuz eder. Çünkü düşünmeye zorlar size. Bir diğer sıkıntılı yer, yalnızlık. Gücün bedeli. Bu evrende kim güçlü ise o kadar da yalnızdır. Alucard'a bakalım. Mutlak yalnızlık vardır onda. Integra, onunkisi seçilmiş yalnızlık. Aslında Seras gibi onun da zorunlu bir seçilmişliği var. Ama Seras asıl zorunlu yalnızlık onunkisidir. Hiçbiri kalabalıkların içinde değildir. Hepsi görevlerin arkasına saklanır. Hellsing'de yalnızlık bir sonuç değildir, bir bedeldir. Hellsing'in asıl psikolojik yükü kimlikte yatar. Ben kimim sorusunda yatar. Alucard artık ben insan mıyım der. Seras hala insan mıyım der. Integra ise insan olmak lüks mü der. Bu sorular dizinin hiçbir yerinde açıkça sorulmaz.
Ama her sahnede hissedilir. Hellsing kimlik krizini bağırmaz. Yani burada bir kimlik krizi var diye göstermez. Bunu izleyicinin içine bırakır. Anlamanızı sağlar. Burada bu yatar der. Bu seride travmayı dramatize etmezler. Ağlatmaya çalışmazlar ya da insanları ya da bunu göstermezler. Onun yerine bastırırlar. Bu yüzden Hellsing serisini genç yaşta izleyen birçok insan için garip bir iz vardır. Belki o yüzden tekrardan bu yaşlarımızda izleme hissi duyuyoruz. Oralarda bir yerlerde böyle yaranı kaşıyormuş gibi bir his bırakıyor çünkü. Ya da sadece bende bırakıyor, bilmiyorum. Ve geldik sanatsal ve gotik temaya. Hellsing sadece bir hikaye anlatmaz. Sana bakışlar, mekanlar ve semboller sunar. Ve der ki anlamak istiyorsan dikkatli bak. Bu animede mekanlar rastgele seçilmez. Kiliseler sığınak değil, bir savaş alanıdır. Koridorlar geçiş değil, hapishanedir. Şehirler yaşayanlarla değil, çürüyenlerle doludur. Renk paletleri de bilinçlidir. Gri, siyah ve soluk kırmızı. Hellsing'de renkler canlı değildir. Çünkü bu dünya yaşamı teslim etmez. Gotik estetik burada süs değildir, bir ruhtur. Alucard Dracula dedik ya, ama bu bilgi seyirciye göz kırpmak için kullanılmamıştır. Bu karakterin kimliğine dair sessiz bir itiraftır. Bu hikayede Dracula yok ama onun utancı hala yaşıyor. Romantik olmaktan çıkartmışlar burada. Dracula'da romantik anlar vardır. Kahramanlıktan da arınmıştır. Lanetli bir geçmişe dönüş de yoktur. Alucard bir efsane olarak değil, bir hayatta kalmış canavar ve insan arasındaki kişi olarak gösterilir. Ve geldik silah kısımlarına. Silah ve kutsallık daha doğrusu. Hellsing'de kutsal olan şeyler kurtarmaz, arındırmaz, affetmez. Onlar öldürür. Kutsal mermiler, haçlar, duadan yapılmış cephaneler. İnanç bu evrende umut değil, bir silah olarak gösterilir. Bu alt metin çok nettir. İnanç insanın elinde neye dönüşürse ona hizmet eder. Peki sessiz alt metinler neydi? Kim iyi, kim kötü, kim haklı? Bunlar arka planda vardır. Direkt sizin suratınıza sunmaz bunları. Siz ne anlamak istiyorsanız, kimi iyi, kimi kötü, kimi haklı yapmak istiyorsanız onlar haklı olur, onlar iyi olur, onlar kötü olur. Alucard'ın gülüşü. Baktığınız zaman bir psikopatın gülüşü gibidir. Kimine göre de bu çok iyi bir şeydir. Integra'nın dimdik duruşu. Baktığınız zaman bir otoritedir, bir demir yumruktur. Ama kimine göre de dünyanın, insanlığın kurtuluşunun duruşudur. Seras'ın tereddütlü bakışları birazcık dram, birazcık romantizm bakışlarıdır. Kimine göre ise bir korkaklıktır. Hellsing'de semboller konuşur anlayacağınız. Diyaloglar susar. Burada çok ağır Batı gotik mirası vardır. Bram Stoker, Victorian korkusu ve Avrupa gotikliği. Buram buram kokar. Ama bunlar anime ile birleşik haldedir. Ortaya ne tam batılı ne de tam doğulu bir karanlık çıkar. Ortaya karışık yapmışlar yani anlayacağınız. Bu yüzden Hellsing hiçbir yere ait değilmiş gibi hissedilir. Bu yüzden belki de ben bu kadar çok fazla seviyorum bu diziyi, bu anime serisini. İşte böyle.
Hellsing televizyon serisi bittiğinde, yine dedim, demek istemiyorum ama maalesef ki diğeriyle karışmamasını da istiyorum bir yandan. Ekranı karartır ama bir tatmin hissi bırakmaz bizde. Bir rahatlama da vermez. Sadece bir eksiklik hissettirir. Büyük bir finali yoktur. Benim için olmuştu bu arada. Çaktırmayın. Her şey yerli yerine oturmaz. Sorular cevaplanmaz. Bu yüzden Hellsing televizyon serisi gerçekten bitmemiştir. Bu tamamlanmamış bir hikaye, sadece susmuş bir hikaye. Bu anime aslında bizim zihinlerimizde birkaç tane soru bırakır. Belki yıllar sonra tekrardan hatırlanacak şeyler. Hangi bölümde ne olduğunu ya da kim kimi yendiğini değil, gecenin içimize bıraktığı bir hissin sorularıdır. Bundan sonra Hellsing Ultimate geldi mesela. Daha parlaktı, daha hızlıydı, daha güçlüydü. Ama televizyon serisi daha yalnızdı, daha bizden biriydi belki de. Ultimate bir haykırıştı. Televizyon serisi ise belki bir fısıltıydı. Ama bazı fısıltılar çığlıklardan daha uzun yaşar. Bu yüzden belki de bu seri kusurlu bir yapım olarak gözükse de zamanda bir iz bırakmıştır. Bu seri benim çocukluğumun gece yarısıydı. Televizyon karşısında çıkan, ne olduğunu tam anlayamadığım ama gözümü de bir an bile ayırmadığım. Bana korkutucu gelmiyordu, bana karanlık da gelmiyordu. İçinde bazı şeyler eksikti ama benim için gerçekti. Bazı animeler izlenmez, bazıları yaşanır, bazıları hatırlanır. Hellsing de benim hep hatırlamak istediğim bir animeydi. Hellsing hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer hoşunuza gittiyse ve beğendiyseniz öncelikle videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha sonra da kanala abone olmayanlar lütfen kanala abone olsunlar. Bu ve bunun benzeri videoların gelmesini istiyorsanız bana desteklerinizi vermek için kanala abone olmayı ve çevrenize paylaşmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.